Bu durumu düzelteceğim.
Affedersiniz bayım. Burada ne yapıyorsunuz?
Yavaş biraz evlat.
Bir düelloya ne dersin?
Uf, ortam tehlikeli duruyor.
Aa, bu imkansız.
Evet, kaliteli bir düello oldu. İşte bu kutlamaya değer.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Beden boş beyler, hadi Mehmet'in donunu indirelim hadi. Mehmet donunla
Hiç sanmıyorum.
Aa, sahi mi? Neyse
Eğleniyor muyuz gençler?
Birader bu mütbeceli benim başıma niye bela sardınız siz ya?
Bana hiçbir şey yapmıyordu. Özel gücüyle beni iyileştiriyordu o, anladın mı?
Gelme lan gelme.